Selam dostlar. Bu videoda bir süredir üzerine düşündüğümüz ve bizim için oldukça özel bir projeden bahsedeceğim. Operasyonu bekleye bekleye kafayı bozduk. Duyduğuma göre Gabe hocamız da Steam Deck'le bayağı bir meşgulmüş. Biz de düşündük, düşündük, sonunda kendi operasyonumuzu yaptık dostlar. Şaka bir yana gerçekten güzel projelerimiz ve büyük çekilişlerimiz olacak. Baştan söyleyeyim, bu operasyon kesinlikle katıla özel bir durum olmayacak dostlar. Herhangi bir ücret talebimiz yok. Tek isteğimiz her zaman yaptığınız gibi YouTube maceramızda bizimle beraber olmanız. Belirli eşikleri hep birlikte aşmak ve bu gelişimi güzel çekilişlerle taçlandırmak amacıyla böyle bir proje düşündük dostlar. Ve hazırsanız Operasyon Dünya'ya Dönüş. Şu anda ekranda gördüğünüz çizelgeyi bir roadmap mantığında düşünebiliriz dostlar. Bu yol haritasında gördüğünüz yıldızlar standart olarak yapmakta olduğumuz çekilişleri temsil ediyor. Bu çekilişler olduğu gibi devam edecek. Üstelik sıklaşacak. Buna şüpheniz olmasın. Discord sunucumuza katılarak takip edebilirsiniz. Ayrıca şu anda gördüğünüz görselin üzerinde bir şifre var dostlar. Bu şifreyi çözerek gizemli bir kelime bulabilirsiniz. Gizemli kelimeyi ilk bulan hocamıza güzel bir ödülümüz olacak. 3000, 5000 ve 10.000 abone bandında bulunan nadir eşya ikonları oyunda olduğu gibi bıçakları ve eldivenleri temsil ediyor. Bu hedeflere ulaştıkça şartsız ve koşulsuz bir şekilde Discord sunucumuzda bu çekilişleri gerçekleştireceğiz. Bu proje için gerçekten heyecanlıyım dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ayrıca operasyon duyurumuzu güzel bir çekilişle taçlandıralım istiyorum. Skin yatırımı videomuzda önermiştik. AUG Carved Jade. Wave hocam sizler için en güzelinden Low Float bir tane seçti. Şimdi tekrar belirtmekte fayda var. Discord sunucumuzda operasyon başladıktan sonra 2 adet kanal olacak dostlar. Bir tanesi normal çekilişleri düzenlediğimiz çekiliş kanalı, diğeri de operasyon çekilişlerini düzenlediğimiz operasyon kanalı. İkisine de göz atmayı unutmayın. Hem Discord sunucumuzun davet linkini hem de bu kanalların ayrı ayrı linklerini açıklamada bulabilirsiniz dostlar. Ve tahminimce bu video ile birlikte 2000 aboneye ulaşmış olacağız dostlar. YouTube maceramızın bir parçası olduğunuz ve bize destek olduğunuz için sonsuz teşekkürler. Daha bir yıl dolmadan birbirinden heyecanlı trade-up'lar yaptık, kapsüller açtık, sızıntıları inceledik ve rehber videolar yaptık. CSGO'da başladık ve CS2'de devam ettik. Umuyorum ki Half-Life 3 çıktığında bile burada hep birlikte videosunu yapıyor olacağız. Discord sunucumuzda bulunan operasyon kanalından bu projeyi ve çekiliş kanalından birbirinden güzel çekilişleri takip edebilirsiniz dostlar. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepsini okuyorum dostlar. Önümüzdeki günlerde güzel trade-up'lar yapacağız. PGL güncellemesi geldiğinde yeni kapsüllerden de açacağız.
Bu videoluk bu kadardı dostlar. Video hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım. Yeni gelişmelerden, güncellemelerden ve sızıntılardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.